Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama... En çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Boreda, Habari, Dilam Dobisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias ne diyorsanız günaydın. Yepyeni bir yönetim stilimiz oldu. Aslında bununla ilgili başlığı, ismi de bulalı epey oldu ben. Belki 3 aydır hani üzerinde zaman zaman yazıp çiziyorum nedir, nasıl doldurulur altı diye. Artık bizim yeni bir demokrasi şeklimiz var. Demokrasi değil zaten bu. Demokrasi görünümlü ama ismi benokrasi. Tek kişiye dayalı ama o tek kişi özel bir kişi. Şimdi diyeceksiniz ki yani mutlakiyet var canım bunun yerine. Hayır bu öyle değil. Çünkü sorduğun zaman ismi mutlakiyet de değil. Padişahlık da değil krallık asla alakası yok. Demokrasiye çok benziyor. Daha doğrusu yöneten açısından demokrasi olduğu söyleniyor da içinin demokrasiyle alakası yok. Bugün bunu konuşacağız. Aşağıdan 3 noktaya dokunacaksınız yalnız önce periskop ve skop izleyicileri. Yayını paylaş tuşunu tıklayacaksınız. Nerede paylaşmak istediğinize karar verip yayınla diyeceksiniz ki diğer dostlar da gelsin. Dünden biri aslında dünden biri demeyelim. Pazar gecesi başladı bıdırdanmalar, ağlaşmalar. Ee, iktidar yandaşı yardakçı gazetelerinde, televizyonlarında sürekli olarak gazlandı. Dün mesela Siyenel Türk yandaki o kırmızı bandı daha yeni kaldırdı. Sürekli olarak kafaya vurur gibi böyle İstanbul diyor mesela. İstanbul diyor ama İstanbul hep bitmemiş gibi gösteriliyor. Bitmemiş gibi. Oysa Yüksek Seçim Kurulu Başkanı en azından şunu unutmayın. Şöyle bir şey kullanılırdı eskiden. Resmi olmayan kesin sonuçlara göre. Duydunuz mu bu ifadeyi? Ben çok duydum. O kadar çok seçim izledim ki resmi olmayan kesin sonuçlara göre. Ne demek resmi olmayan kesin sonuç? Yüksek Seçim Kurulu'ndan yapılan duyuru YSK Başkanı İstanbul'a ilişkin olarak 3 kez verdi aynı sonucu. 3 kez. E ne değişti hayatımızda? Bir yandan ağlanıyor. Yalnız bir yandan sürekli olarak sosyal medyadan ilk kez yeni pompalanan bir stil oluşturuluyor Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından. Sosyal medyada paylaşılan videolar gerçekten ruh halinin acayip çökük olduğunu gösteren videolarda mesela PKK'ların yönetime gelmesini istemiyorum diye ağlayan 8-9 yaşında çocuklar. Sokak röportajlarında sabaha kadar ağladım bu düzelecek bilmem ne diye bağıran kadınlar. Oysa ortada bir seçim olduğu görülüyor. Bütün dünya biliyor ve dünyadan da bu işe dahil olan kardeşim seçim yapmadın mı sen? Seçim yapmadın mı? E hadi o zaman sonucunu açıkla diyen insanlara işimize karışmayın diye bağırıyor insanlar. Bu kadar saçma sapan, bu kadar abuk sabuk bir düzen içinde insanlar şu anda oylarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Ama oylarına sahip çıkacaksan da benokrasinin içinde demokrasiden ayrı olarak o benim tek yöneticinin, tek karar vericinin söylediği gibi, hani mesela söylüyor ya artık topal ördek bunlar. Topal ne olduğunu duydum mu acaba hayatında hiç? Kime denir topal ördek biliyor musunuz? Amerikan başkanlarına. Görev süresinin son yılı başladıktan sonra artık gidici bundan sonra aldığı kararlar çok da önemli değil. Bundan sonra bir daha alamayacak diye kullanılır. Bunun için anlatılır. E o zaman mesela Erdoğan şuna razı olacak mı? Hiç kimsenin görev süresi ömürle kaim değil değil mi? Yani adınız Türkmenbaşı olarak değiştirmediyseniz, yasalarda ona ilişkin değişiklikler yaptırmadıysanız, görev sürenizin ne zaman biteceğini dünya alem biliyor. 2018'de seçildiniz, 2023'te bitecek. Bu kadar. Anlaştık. E o zaman mesela 2022'den itibaren size topal ördek denilse hoşunuza gider mi? Benokrasinin temel özelliklerinden bir tanesi de bu. Ben her şeyi yaparım ama tek benden bahsediyorum. Mesela bu ben değişimle değişemez. Yarın Tayyip Erdoğan iktidardan gitse, diyelim artık görev bulunamadı kendisine. Ya tamam gel gel, tam bir de Cumhurbaşkanı ol denildi. Binali Yıldırım oturtuldu oraya. Binali Yıldırım kullanamaz. Sadece Tayyip Erdoğan özgü. Benokrasi onunla birlikte devam eden bir şey. Razı olur mu böyle bir şey? Elbette olmaz. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Benokrasinin temel özelliği bu. Ben istediğimi söyleyebilirim size. Mesela ben bir şeye demokrasi diyorsam siz onu demokrasi olarak almak zorundasınız. Ama ben bir şeye darbe diyorsam siz de arkasında darbe diye duracaksınız. Ne mesela 15 Temmuz gibi mi? Hayır. 31 Mart. Ne alakası var? İşte sandıktan ben çıkmadığım için darbe bu. Alakası yok. Bakın şu anda Türkiye bir alıştırılma düzeninin içine sokulmaya çalışılıyor. Alışın buna. Nasıl alıştırılıyor insanlar? Oyların tekrar sayımı, itiraz edilmesi falan demokrasinin gereğidir kardeşim. Gerçekten demokrasinin gereğidir, yapılabilir. Ve şunu unutmanı istiyorlar senin güzel kardeşim. Bu demokrasinin nasıl bir gereğidir ki 2014 seçimlerinde gerekmeyen demokrasi 2019'da insanların aklına geliyor. Ya da nasıl bir ihtiyaçtır ki mesela Balıkesir'de İyi Parti için aklına getirmediğin Muş'ta HDP için aklına getirmediğin 20 oy farkla kazanılmış geçilmiş yerlerde itiraza gerek yok diyerek aklına getirmediğin şey İstanbul'da Ankara'da aklından çıkmıyor senin. Nasıl bir demokrasidir bu ya? Bunun adı benokrasi. Ama bir kişiye özel. Başka birinin uygulayabileceği bir sistem değil bu. Sadece bir kişi uygulayacak. Benokrasi. Tayyip Erdoğan şu anda tarihi bir fırsatı kaçırıyor biliyor musunuz? Tarihi bir fırsatı. Bugüne kadar 17 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı boyunca yaptıkları, yapamadıkları, büyük hataları, büyük hakaretleri, insanlara yönelik büyük aşağılamaları hepsi ama hepsi şu dakika itibariyle unutulmaya hazır bir düzlemde. Şunu anlatmıyorum, insanlar yaşadıklarını unutmayacaklar. Miting meydanlarında Berkin Elvan'ın annesinin yuhalatılmasını kimse unutamaz. Böyle bir şey mümkün mü? Eskişehir'de pis bir sokak arkasında Ali İsmail Korkmaz'ın dövülerek öldürülmesi unutulabilir mi? Elbette unutulmayacak. Bunlar değil. Bir çiftçiye ananı da al git demesi unutulabilir mi? Elbette değil. Ama bundan sonraki üç buçuk yılını eğer tırnak içinde benokrasi sahibi değil de Cumhurbaşkanı olarak geçirmek istiyorsa... Şu anda önünde tarihi bir fırsat var. Bana kalırsa kalmadı artık o fırsat. Ama ben bir kez daha... Böyle bir öngörüyle çıkmak isterim karşınıza. Erdoğan bunu deneyecek. Son düzlükte deneyecek hem de. Çünkü yanındaki gerçekten kafasının hiç çalıştığına inanmadığım danışman kadrosu öyle bir duruma getirdi ki mevzuyu. Şu anda söylenenler içinde Tayyip Erdoğan'ın sözleri var. Bir yandan da danışmanlar kendileri yapmış gibi gidiyorlar. Hayır. Şu anda gidilen yol yol değil. Gerçekten değil. Buradan Tayyip Erdoğan'a bir çıkar sağlanması mümkün değil. Gerçekten. Çünkü insanlar şunu çok net bir şekilde görüyorlar. Bakın bu seçim hiçbir işe yaramadıysa. Bu kadar üzerinde işte tartışmalar var, insanlar bağırdı, çağırdı, herkes bir yere götürdü falan. Tek bir işe yaradı. Hiçbir şekilde insanlar birbirlerinden farkları olmadığını bir kez daha gördüler. Yani benokrata karşı, o demokratım diyerek ortaya çıkan ama kendine unutmak dışında hiçbir şey yapmayan insana karşı aslında hepsi zavallılık anlamında eşit. Çünkü onun istediği kadar yaşama özgürlüğü var. Onlara göre. Hayır alakası yok. Herkesin günlerdir, dört gecedir uyumayan insanlar var bu ülkede. Oy sayımına yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çalınmasın diye, oy çalınmasın, yeni çuvallar gelmesin diye insanlar o çuvallarının üzerinde atıyorlar. Niye? Burada konuştuk ya. O kadar çok insanların üzerine gelindi ki insanlar tırnak içinde dayak arsızı yapıldı artık. Hiç kimse hiçbir şeyden korkmuyor artık. Gerçekten. Hani deniyor ya şimdi şöyle bir yalan uydurulmuş mesela. Ee, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu yelekler hazırlatmış. Kırmızı bak. Kırmızı bu sefer. Hani Fransa'da sarı yelekler var ya. Kırmızı yelekler hazırlatılmış, bunlar dağıtılacakmış, insanlar sokağa dökülecekmiş. Bak güzel kardeşim, senin kafan hiçbir zaman gezinin ne kadar büyük, ne kadar önemli bir şey olduğunu almadı. Bu çok normal, anlamanı da beklemiyorum zaten. Çünkü seni çok aşacak bir şey bu. Senin hayat tarzına, senin dünyaya bakışına, senin mizahi yeteneğine çok alakasız, çok uzak. Ama şu anda yaşanan var ya, sokağa hiç çıkmadan, Bak bir kez daha söylüyorum. Sokağa hiç çıkmadan insanların kafasında gezi birlikteliğini bir kez daha yaşattı. Şu anda ülkenin HDP'lisi de kaderinin İYİ Partili'den, CHP'li'den hatta hatta Saadet Partili'den farklı olmadığını görüyor. Herkes gördü. Bak Balıkesir'de insanların görmediği İYİ Parti itirazı Muş'taki HDP itirazıyla aynı durumda şu anda. İkisini de göstermiyor insanlar. Ve siz yaptınız bunu benokratlar yaptı. Siz getirdiniz. Sokağa çıkmaya falan hiç gerek yok. Hiç gerek yok hem de. Hani hep anlatıyorsunuz ya büyük yalanlar işte. İnsanlar darbe hazırlığı yapıyor, sokağa çıkıyor, cam çerçevin diyor. Hiç gerek yok güzel kardeşim. Hiç gerek yok. Bu ülkede evinde oturup fasulye kıran 65-70 yaşında insanları siz uyandırdınız. Siz yaptınız. Ekrem İmamoğlu'na sokakta sarılıp oğlum hakkından vazgeçme diyen kadın bunun için diyor işte. Çünkü yaptığınızı, yediğiniz her şeyi herkes görüyor ya. Tek çareniz var. Sürekli olarak umutsuzluk pompalamak. Sürekli olarak. Hep aynı şey. Ya bunlar oluyor ama gün içinde 50 tane ben de böyle mesaj alıyorum. 50 tane. Ya bunlar oluyor ama sonuçta olmayacak galiba yine. Niye? Kim söylüyor bunu? Bak sosyal medya hesaplarına. Gazlayanlar kim? Kim? Aynı insanlar. Öbür taraftan sosyal medyanın üzerinden yayılmaya çalışılan geçmişte pelikancısı pengueni bütün alçaklar sokağa dökülüp orada sosyal medya üzerinden yağdırdıkları şeyi bir kez daha yapıyorlar. Ama bu kez farklı bir durum var ortada. Ülkenin her yanında insanlar çok iyi biliyorlar ki bunların alayı yalan. Alayı yalan. Sosyal medyada paylaşılan habersiz çekilmiş gibi görüntülerde birilerinin birilerini teselli ettiği anlar var ya alenen insanların yapıp bak bu insan bana bunu dedi diye paylaştığı görüntünün 300'de biri kadar etki yaratma öğrendik. Siz yaptınız bunu. Bütün benokratlar. Hani söylüyorsunuz ya benim başı bacıma zulmettiler diye. Başıörtülü bacılarınızın çoğu şu anda yediğin serzeyi biliyor ya. İnsanlar biliyor. Hakikaten. Kimi Allah korkusu yüzünden biliyor. Öyle davranıyor. Kimi hayır kardeşim demokrasi bu değil ya. Ben insanım. Eşek değilim kardeşim ben. Ben insanım, benim haklarım var. Anayasal haklarım var diye çıkıyor karşınıza. Nereye kadar? Mazbatayı geciktireceksiniz. Bakın karşınızdaki insanın size söylediği lafı duydunuz mu? Adalet istiyorum kardeşim. Ben senden iyilik istemiyorum diyor. Adalet istiyorum ve mazbatamı istiyorum. O mazbatayı alacak. Ankara'da da, İstanbul'da da insanlar o mazbataları alacak. Geciktirmek ne işinize yarayacak sizin? Şimdi çok önemli iddialar var. Türkiye'nin dört bir yanından yağıyor zaten. İşte belediyelerde dosyalar yok ediliyor. Oradan ona bu veriliyor, buradan buna bu dağıtılıyor. Bağışlar, zekatlar, fitreler havada uçuşuyor bir yandan diye. Ya ne yaparsanız yapın kardeşim. Bakın bugünün dünyasında. Bunları engellemek, yok etmek şansınız yok ki. Bir takım kamu kurumlarından, özellikle bilgi işlemle ilgilenen kamu kurumlarından. Bir düşünün bunların hangileri olabileceğini. Yardım istendiğini söylüyor bugünün bu kadar mı küfür edersin? Bu mu yani? Akdenizim. Akdeniz olmaz senin takos sen belli çok çok içerdensin. Ya Akdeniz'den olmaz böyle. Bir takım kamu kurumlarından yardım istendiği söyleniyor. Hani bunları yok edebilir miyiz? Ya ne yaparsanız yapın kardeşim. Bu ülkenin bütün kurumlarını ele geçirmiş durumda değilsiniz. Hatırlıyor musunuz? Burada biriyle ilgili konuştuk. Bu 17-25 Aralık tapeleri sırasında hepimizin çok böyle lan helal olsun adama dediğimiz biri Memur Teoman hatırladınız mı? Hatırladınız mı Memur Teoman'ı? Hani bizim gödelek tombalak bir anda şey bu arada ilk kez duyanlar için o öyle düşündüğünüz gibi bir küfür falan değil gödelek. Aranızdan birileri diğerlerini anlatırsa sevinirim. Kütüğün kenarları alınmışı tomruğun. Reza tombalağına direnen ve irvin artık yılıp bakanlara şikayet ettiği gümrük memuru Teoman. Yıldırdı bu herif beni artık. Beş kuruşluk adım atamıyoruz diye. Bu ülkenin her yanında memur teoman dolu. Göreceksiniz. Umudunuzu kaybetmeyin kardeşim. Siz nasıl kendi içinizden direniyorsanız, nasıl hayır ya bu böyle olmaz diyorsanız, adını sanını bilmediğiniz, Türkiye'nin bambaşka bir yerinde başka insanlar da aynı şeyi düşünüyor. Bir tane, beş tane, on tane değil üstelik bu insanlar. O oy çuvallarının üzerine yatıp, Hayatı kararma pahasına, namusuna, sandık namusuna sahip çıkan insanlar var bu ülkede. Bu kadar insanlar direniyorsa bakın her şeye rağmen bunca sıkıntı yaşanıyor Türkiye'de. Bunca iktidarın güç gösterisi var. Benokrat her yerden bağırıyor. Öyle yaparım, böyle yaparım. İstediğini yap, kimsenin umrunda değil. Çünkü insanlar mikrofon uzatıldığında konuşmaya başladılar, farkında mısınız? Hiç şaşırtmıyor mu bu sizi? Bak ben 35 senelik televizyoncuyum beni şaşırtıyor. 35 senedir ben böyle bir şey görmedim. Mikrofonu uzattığınızda konuşuyor insanlar. Niye? E siz yaptınız. Siz yaptınız anlatıyorum işte. Korku işini açtınız. İnsanları zorla korku işinin üzerinden aşırttınız. Kimsenin umrunda değil artık. Ve bunlar söylediğiniz o büyük yalanların içindeki işte sokağa çıkacaklar, cam çerçeve indirecekler. Geç bunları geç insanların kafasındaki o gezi birlikteliğini tekrar siz yarattınız. Tayyip Erdoğan tarihi bir fırsatı kaçırdı ya. Tarihi bir fırsatı. Sadece demokrasinin önünü açarak. 2002'de 3 Kasım'dan sonra seçildikten sonra o o günden itibaren hani bütün dünyaya anlattığı biz demokrasi için buradayız kardeşim. Demokrasi için buradayız. İnsanların önündeki bütün engelleri, Türkiye'nin üzerindeki bütün vesayetleri kaldırmak üzere geldik algısı var ya Tekrar yaratabilirdi. Büyük bir tarihi fırsatı kaçırdı şu anda. Bakın çok basit bir örnekle anlatayım size. Türkiye hafızasını çok kolay yitirebilen bir ülke biliyorsunuz. Hepimizde geçerli bu. Yani biz çok çabuk hatırlıyor, çok çabuk unutuyoruz ondan sonra. 6 Nisan'da iki gündür sürekli pompalanıyor. Büyük taşınma var. Yok öyle bir şey değil. Hani 2 artı 1'den 3 artı 1 katta daireye falan çıkıyor değil ülke. 3. havalimanı açılacak. 5 Nisan gecesi başlayacak. 45 saat içinde 6 Nisan'dan itibaren uçuşlar başlayacak şekilde taşınma var. Tamam mı? Türkiye'de aslında her şeyin unutulabileceği bir dönem bu. Gerçekten. Büyüklüklerle şişirilebilecek, yapılacak canlı yayınlarla anlatılacak, televizyon konukları, gazete haberleri, köşe yazıları falan havada uçuşacak şey. Tarihi bir fırsat kaçtı. Tayyip Erdoğan kendi eliyle 2 gün sonra yaşanacak bu olayı baltaladı mesela şu an kimsenin umrunda değil. Kimsenin. Herkes sandık namusunun peşinde çünkü şu anda. Ne yaparsanız yapın. İstanbullu zulmünü çekecek. Zulmünü çekecek. Mecburen. Çünkü yapabileceğiniz bir şey yok. Yollar kapanacak. Kımıldayamayacaksınız. Hocam buradan değil geri dön buradan çık çevre yoluna falan denecek size. Siz yaşayacaksınız. Onun dışında hiç kimsenin umrunda olmayacak. Hiç kimsenin. Biliyor musunuz 70 yıl önce bugün NATO kuruldu. Bugün NATO'nun kuruluş yıl dönümü. 1949 yılında bugün NATO kuruldu. Kuzey Atlantik Paktı. Ve bu ülkenin insanları, bu ülkenin gencecik, aydın, Türkiye için iyi düşünen insanları NATO'ya hayır dedikleri için yok edildi. Bugün geldiğimiz yere bakın. O gün NATO güçlerinin yanında durabilmek için o insanlara sopalarla bıçaklarla saldıran insanlar bugün diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri Amerika Birleşik Devletleri bir karar versin. Bu kadar dalgalanan bu kadar yalpalayan bir depolitizasyon sürecinin içinde bugün Tayyip Erdoğan tarihi bir fırsatı geçirdi. Gerçekten yanında yakınında göresinde danışmanım diye gezen kim vardır bilmiyorum artık tanımıyorum o insanları tanımak da istemiyorum zaten de o insanlar ne yapacaklarsa şu an için yapacaklardı. Ve tarihi bir fırsat kaçtı. Bakın bu saatten sonra Türkiye'de son 3,5 yıllık Tayyip Erdoğan'ın asıl topal ördek sürecidir. Çünkü insanların aklına hiç bir şey olmasa hani diyorum ya bizim hafızamız çok çabuk beyazlaşıyor, çok çabuk grileşiyor ondan sonra. Hiçbir şey olmasa bu gelecek insanların aklına. O oy sürecinin içinde insanların verdiği oyu tekrar tekrar saydırarak 40 kalede yap ama 40 yapamadınız mesela. Neden? İtirazı kabul etti orada ilk seçim kurulu. Söylemezsin kardeşim zaten sen bunun altına imza atmışsın diye. İstanbul alsa bile mi? Bakın hala böyle düşünüyorsanız şu yayının başından beri hiçbir şey anlamamışsınız kusura bakmayın ama bu kadar yaşanan şey herkes için ama herkes için zaten şu algıyı yaratabilmek. Alınabilecek bir şey yok ki ortada. Ya Tayyip Erdoğan şunu bilmiyorum kardeşim. İstanbul alınabilir, oylar geri gelebilir, yapılabilir, edilebilir. Bunun için mi söylüyor? İli almış olabilirler ama ilçelerde biz güçlüyüz diye. Hı? Yaratılmaya çalışılan algı bu. İnsanlar hazırlanmaya çalışılıyor sadece. Hayır ya. Hayır asla. Öyle bir şey yok. Yok kardeşim oyunu nasıl verdiysen öyle de sahip çıkacaksın. Bu kadar basit. Çünkü tam da bu yapılmaya, bu, bu terörize fikir yerleştirilmeye çalışılıyor insanların kafasına. Sosyal medyadan pompalanan bu yalanlarla birlikte. Kırmızı yelek giyecekler, sokağa çıkacaklar. Eşek çünkü bu kadar adam kazandı seçimin üzerine bir de bunu yapacak öyle mi? Bunu ancak işte sana 8 yaşında çocuğu ağlatıyorsun ya inandırıp ondan sonra bilmem ne suresini oku. Onunla birlikte seçim geri gelecek diyorsun. Seçimin Allah'la bir işi yok kardeşim. Sandığa biz gittik. Sandığa biz gittik. O zaman sandığa biz gittiysek oyu savunmak, o namusu savunmak da bize düşer. Ama her şeyden önce inançsızlıkla mücadele etmek zorundayız. İnsanların bu fikirden uzaklaşması lazım. Ya alırsa ya olursa yok kardeşim öyle bir şey. Yaratılmaya çalışılan şey o. Tam da işte bu benokrasi dediğim burada işe yarıyor. Demokrasiyle uzak yakın alakası yok. Ama istediğin zaman demokrasi gibi gösterebiliyorsun bunu. Diyorsun ki yüce hakanımız, efendimiz sizin için bir takım haklar tanımladı. Nedir onlar? Mesela işte şunu şunu yapabileceksiniz, şununla ilgili konuşabileceksiniz. Üçüncü havalimanından uçabileceksiniz. O güne kadar Ankara'da Ankapak e, parasız olacak. Bana ne? Bu değil ki. Benim demokratik haklarım var kardeşim. Ben adalet istiyorum. Hakkım olmayan hiçbir şeyi istemedim bugüne kadar. Ben adalet istiyorum çünkü benim hakkım. Çünkü bu benim anayasal hakkım. Hepimizin hakkı. Mazbatayı vereceksin. Göreceksin. O mazbatayı vereceksin. Ve şu yaşanan var ya son üç buçuk yıl içinde Tayyip Erdoğan'ın asıl topal ördek haline gelme gerekçesi olacak. Başka şansı yok. İsteseniz de istemeseniz de bu iş böyle yürüyecek. Niye ya süresi var demokrasi dediğin yerde seçimlerin süresi var kardeşim Sadece süresi var ne yaparsan yap Ve senin de seçildiğin yer bu kadar basit Ya cevap vermeyin kardeşim cevap vermeyin Bakın burada yok benim listemde yok Siz de engelleyin geçin Burada yakalarsan ben de atarım görmedim mi? Ne olursa olsun hepimiz için önce bu inanca sahip çıkmak Bu inancın etrafında dik durmak gerekiyor bu seçimlerle ilgili Ankara'nın da İstanbul'un da mutlaka ama mutlaka el değiştirebileceği konusunda burada konuştuğumuzda pek çok insan güldü. Hatırlıyor musunuz? Ama özellikle bir şeye güvenerek anlattım ben size bunu. İnsanların sandığa gitme inancının tekrar yerleştirilmesiyle birlikte Erdoğan'ın ve ekibinin bugüne kadar uyguladığı yanlış politika nedeniyle kendi taraftarlarının sandığa gitmeyeceği gerçeğiyle. Ya dün Türkiye'nin pek çok yerinden, pek çok yayının izleyicisi dost çalıştıkları sandık kurullarından tutanaklar yolladılar. Böyle gizli saklı şeyler değil. Yüksek Seçim Kurulu'yla paylaşılan tutanaklar. İlçede kendi partisine oy verenlerin hepsi Ankara'da neredeyse hepsi ilde gidip Bay Hasseski'ye oy vermemiş. Vermemiş adam ya. Ve dün Ankara İl Başkanı Bununla ilgili konuştu. Dikkatinizi çekti mi? Bu mantığa aykırıdır diye. Mantığa aykırı falan değil kardeşim. Mantığa aykırı falan değil. Senin beceriksizliğin, senin koyduğun adayın, çıkarttığın adayın insanlarda güven uyandırmaması. Bu kadar basit. İlçede yani yakınındaki insanla kimle çalışacağını o biliyor. Ama seninle ilgili şüpheleri var. İstemiyor seni. Saçmaladığını biliyor. Senin geçmiş bağlantılarını çok iyi biliyor. Sen istediğin kadar üfür. Öyle olmadı, böyle olmadı. Parkta karşılaştık falan. Geç bunları, geç. <laughs> geç. Herkes biliyor kimin nereden, kimle beraber olduğunu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifinin üzerinden. İnsanların neler yapabileceğini biliyoruz biz. Benokrat işine geldiği zaman böyle söylüyor ya. Aa, bakın bunlara kim bey sevdikleriyle beraber. E herkesin sevdiklerini çıkartalım ya. Yapalım. Geçmişten bugüne parsa toplayıcılar çıktı ortaya. Pelikancılar. Davutoğlu bir parti kuruyor. Valla bütün eğilimleri birleştirecek. Hocam geçeceksin onu be. Valla geçeceğim. Bütün eğilimleri istemese de Tayyip Erdoğan birleştirdi şu anda. Ve bunun için sokakta mesela gezi, gezi Parkı'nda insanların bir araya gelip yan yana çadır kurmasına falan da gerek yok. Kafalar birleşti. Çünkü İstanbul'da demokrasi diye bas bas bağırıp bu oyları yeniden sayacağız diye feveran eden insanlar Balıkesir'de nasıl iyi Partililere sizin oyları saymaya gerek yok diyorsa Muş'ta yaşananları da görmezden gelmemizi istiyor HDP açısından. İnsanları kafada siz birleştirdiniz. Siz, siz yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Hani nasıl adını burada anmama hiç gerek olmayan 6. sınıf bir gazeteci bozması, televizyon ekranında aklı sıra Ekrem İmamoğlu'nu aşağılamaya çalışırken oy patlamasına yol açtı ya. Hatırlıyor musunuz? Aynı şeyi siz yaptınız. Hiç kimsenin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Hiçbir şey. Siz yaptınız ve devam ediyorsunuz. Tayyip Erdoğan hayati bir fırsatı kaçırdı şu anda. Çok ciddi. Herkesin gözünün önünde. Hayati bir fırsat geçti. Bugüne kadar yaptıklarının pek çoğunu, insanların ya böyle olmaz kardeşim, birlik beraberlik zamanı diyorsun, yapmıyorsun dediği her şeyi unutturma fırsatını kaçırdı. Yanındaki, yöresindeki kim yaptırdı bilmiyorum. Ama kim yaptırdıysa, yani bu saatten sonra artık geri dönüşü yok onun. Biz ne yaşadığımızı biliyoruz. Bugün yaşanan yönetim şeklinin adını da koyabiliyoruz artık. Bu benokrasi. Demokrasiyle alakası yok. Tek kişiye dayalı. Ama o tek kişi bile gerçekten tek kişi. Başkası için geçerli bir sistem değil bu. Ama bu sistem bile demokrasi içinde yıkılmak zorunda. Sonunda aynı şey olacak. Çünkü biz sadece adalet istiyoruz. O mazbataları vereceksiniz kardeşim. O mazbataları vereceksiniz. O süreç istediği kadar devam etsin. İstediğinizi yapın. İnsanlar biliyorlar verdikleri oyu ve korku işinin açılmasını siz sağladınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Evet, biz hayata aynı yerden bakmıyoruz. Siyasi görüşlerimiz de çok farklı. Bazılarının hiç yok. İnsanların etnik kökenleri, cinsel yönelimleri, yetiştirilme tarzları hepsi farklı burada. Sorun değil ki bunlar zenginlik. Biz aynı toprağı seviyoruz. Aynı vatana bağlıyız. Aynı ülkenin insanlarıyız biz. İçinde yaşarken de uzağında düşünürken de Türkiye deyince burnumuzun direği sızlıyor bizim. Aynı cumhuriyete bağlıyız biz. 96 yıllık tek bir cumhuriyet. İkincisi, üçüncüsü, beşincisi gevşek değiliz. Bizim onlarla işimiz olmaz. Bu cumhuriyet içinde iyi yaşamak istiyoruz. Bunun için de İnsanlara küfretmeden, hakaret etmeden, birbirimizi tehdit etmeden konuşmamız gerektiğini farkındayız. Çünkü konuşmazsak uzaklaşacağız. Çünkü konuşmazsak bizi ayırmaya çalışan kimse o kazanacak işte. Direnmek mümkün. Burada yaptığımız gibi. Birbirimizden korkmamak şartıyla. İyi bu yayın ya sürsün benim bir katkım olur mu diyorsanız eğer e, bu yayını destekleyebilirsiniz. Patreon.com'da Ünsal Ünlü adına e, küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. Patreon.com Ünsal Ünlü. YouTube'da Ünsal Ünlü kanalına abone olun lütfen. Paralı pullu bir şey değil cebinizden 5 kuruş bile çıkmayacak. Sadece ve sadece bir mail adresiyle abone olacaksınız. Ardından da yayınlar atlamadan, zıplamadan böyle akıp gidecek şekilde izleyeceksiniz. O önemli bir destek. Başka katkı iletme yolu yok mu? Var. Ünsal et adresine bir mail atın. Ben size onları anlatan bir mail yanıt vereyim. Ama en büyük desteğinizin burada bulunmak olduğuna lütfen inanın. Ve bunu çıkartmayın. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 45-50 dakika kadar sonra tekrar geleceğim ben buraya. Gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz yarın artık yavaş yavaş haftanın sonuna geldik işte. Yarın haftanın son gününde oturur konuşuruz ölmezse kalırsak. Herkese çok güzel bir gün diliyorum. Tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.